Sevgili gençler, bu videoda anlatım bozukluklarına devam ediyoruz. Sırada özne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Örneğimiz, arabanın benzini bitmiş, bir türlü çalışmıyordu. Sıralı cümlelerde ve bağlı cümlelerde özellikle dikkat etmelisiniz. Bu cümlede bitmiş yüklem, ne bitmiş? Arabanın benzini özne olacak. Ee, ama diğer kısımda baktığımızda bir türlü çalışmıyordu. Çalışmıyordu yüklem, ne çalışmıyordu? Araba çalışmıyordu desek, bakın daha güzel bir cümle, daha doğru bir cümle kurmuş oluyoruz. Demek ki özne eksikliği var bu cümlede. Soruyu çözemedi çünkü çok zordu cümlesinde de aynı durum söz konusu. Çözemedi yüklem, kim çözemedi o. Diğer kısma bakıyorum, çok zordu. Ne çok zordu? Bakın bu kısımda bir özneye ihtiyacımız var. Çünkü soru çok zordu dersek, buraya bir özne getirirsek anlatım bozukluğu ortadan kalkmış olur. Yine nesne eksikliği anlatım bozukluğuna sebep olabilir. Ee, örneklerimize bakalım. Sana asla kızmıyor, çok seviyoruz. Kızmıyor kime? Sana, dolaylı tümleç. Çok seviyoruz. Kimi çok seviyoruz? Seni. Bakın buraya bir nesne getirmeniz gerekiyor. Derslerine çalışmıyor. Çalışmıyor neye? Derslerine. İhmal ediyor. Neyi ihmal ediyor? Derslerini. Evet gençler, bakın burada yine e, nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olmuş. Diğer cümlede anlatım bozukluğu yok. Kontrol edelim. Ağaçları suluyor, ilaçlıyor. Neyi suluyor? Ağaçları. Neyi ilaçlıyor? Ağaçları. Bakın burada nesne ortak. Biz böyle cümlelere ne diyoruz? İşte virgülle birbirine bağlanmış sıralı cümle diyoruz. Ee, öge ortaklığı var. Öznesi ortak, nesnesi ortak. Bunlara da ne diyoruz? Bağımlı diyoruz. Yani bağımlı sıralı e, cümle yapısına göre bu cümle. Evet gençler, dolaylı tümleç eksikliği de anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Çocuklara çok iyi davranıyor, çikolata alıyordu. Kime çikolata alıyordu? Çocuklara. Bakın burada anlatım bozukluğu yok. Bu cümlede dolaylı tümleç ortaklığı var. Ee, sorun yok bu cümlede ama diğer cümleye baktığınızda sizi seviyor ve güveniyoruz derken seviyor, seviyoruz. Kimi? Sizi, nesne almış ve güveniyoruz. Kime güveniyoruz? Size güveniyoruz. Bu kısma bir dolaylı tümleç getirmeniz gerekiyor. Sanki nesne ortakmış gibi görünmüş e, bu sözcük. Buranın da ihtiyacını karşılıyor gibi görünmüş ama öyle değil. Burada bir dolaylı tümlece ihtiyacımız var. E, bu cümlede anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Evet sevgili gençler, zarf tümleci eksikliği de anlatım bozukluğuna, edat tümleci eksikliği de anlatım bozukluğuna sebep olur. Görelim cümlelerimizi. Her zaman senin yanındayım. Seni yalnız bırakmayacağım. Yanındayım yüklem, bırakmayacağım yüklem.
Şimdi ne zaman yanındayım? Her zaman. Ne zaman yalnız bırakmayacağım? Bakın bu her zaman zarf tümlecinin diğer kısmın ihtiyacını karşılamadığını görüyoruz. Oraya başka bir zarf tümleci getirmeliyiz. Hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacağım şeklinde diğer kısma farklı bir zarf tümleci getirebiliriz. Anlatım bozukluğunu böylece ortadan kaldırmış oluruz. Evet, devam edelim. Diğer örneğimize bakalım. Onları buraya davet etmek, sohbet etmek istiyorum. Ee, onları davet etmek ama onlarla sohbet etmek olur. Öyleyse onlarla sözcüğünü e, diğer cümlenin başına getirirsek e, anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış oluruz. Yüklem eksikliği yine anlatım bozukluğuna sebep olur. Yolun bu kadar kısa olmadığını düşünen bir oydu, bir de bendim dersek daha doğru olur cümlemiz. Öyleyse e, oydu, o idi şeklinde virgülü kullanalım, yine cümleyi düzeltebiliriz. Veya hani e, eğer öznemiz birinci tekil şahıs, e, üçüncü tekil şahıs ise yüklem birinci çoğul kişi olur diye de bir kuralımız vardı ya. E, o şekilde de düzenleyebilirsiniz. Yolun bu kadar kısa olmadığını düşünen bir o, e, bir de ben idik e, gibi düzeltebilirsiniz. Evet, annem Ankara'ya gitmemi, ben İstanbul'a gitmeyi istiyorum. Bunu nasıl düzeltelim? Annem Ankara'ya gitmemi istiyor, istiyor. Ben İstanbul'a gitmeyi istiyorum. Yani şuraya biz istiyor şeklinde bir yüklem getirmeliyiz. Yüklem eksikliği var bu cümlede. Romanın anlatımı yalın fakat roman akıcı değildi. Sevgili gençler, ek fiille yapılan cümlelerde e, cümlenin iki tarafını kontrol etmelisiniz. Yine bakın burada bağlı bir cümle görüyoruz fakat bağlacıyla bağlanmış. Şimdi roman akıcı değildi. E, ek fiilin olumsuz çekimi var burada. Ama diğer kısımda e, bu değil sözcüğü uygun düşmüyor. Bakın romanın anlatımı yalındı şeklinde düzenlerseniz cümleyi daha doğru bir cümle olur. Anlatım bozukluğu ortadan kalkmış olur. Yani değil sözcüğü ortak değildir bu cümlede. Devam ediyorum. Düşünme ve mantık hataları. Okula gitmiyor, hatta hiç ders çalışmıyordu cümlesini aslında nasıl düzenlemeliyiz? Ders çalışmıyor, hatta okula gitmiyor şeklinde düzenlersek daha iyi olur, değil mi? Bu yazıyı değil okumak, anlamak bile imkansız cümlesini nasıl düzenleyebiliriz? Bu yazıyı değil anlamak, okumak bile imkansız şeklinde düzenleyebiliriz. Yani sıralama hatası, mantık hatası anlatım bozukluğuna sebep olabiliyor. Evet sevgili gençler, tamlama yanlışlıkları yine en çok karşımıza çıkan anlatım bozukluğu diyebiliriz. Bakalım. Senin ve benim sorumluluklarım çok farklı. Şimdi senin sorumlulukların İyelik ekine bakın. Benim sorumluluklarım, buradaki iyelik ekine bakın. Demek ki burada V bağlacı tamlananı ortak yapamadı. Bizim birinci kısma başka bir tamlanan getirmemiz lazım. Ne yapmalıyız cümleye? Ee, senin sorumlulukların ve benim sorumluluklarım çok farklı şeklinde bir düzenleme yapmalıyız. Tamlanan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olmuş. Bu cümlede sadece belgisiz ve soru sıfatlarını kullanalım dersek, bu sefer de yine e, işte bir sıfat tamlaması, bir isim tamlaması birlikte kullan, kullanacağız cümlede. Yine tamlanan eksikliği var. Evet, e, bu cümlede sadece belgisiz sıfatları ve soru sıfatlarını kullanalım şeklinde e, ilk tamlamamızı sıfat tamlaması haline getirmeliyiz. Diğer örneğimize bakalım. Gördüğü rüyayı kimseye anlatmamış, sözünü bile etmemişti. Gördüğü rüyayı kimseye anlatmamış, rüyanın sözünü. Sevgili gençler, şurada bir düzenleme yapmanız gerekiyor. Rüyanın sözünü bile etmemişti. Yani tamlayan eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Tamlayan. Evet, tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu olmuş bu cümlede. Devam ediyorum. Kelimelerin yanlış yerde kullanılması. Evet, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, yanlış aldığı bu karardan onu vazgeçirmek mümkün olmayacak. Evet, yanlış almak mı yoksa aldığı bu yanlış karardan mı? Bir düzenleme yapmamız lazım. Yanlış sözcüğünün yerini değiştirmeliyiz, değil mi? Yanlış e, nereye gelmeli? Buraya gelmeli. Yanlış karar şeklinde düzenlemeliyiz. Bu toplantıda çekinmeden düşünceler dile getirilmeli. Çekinmeden düşünceler mi yoksa düşünceler çekinmeden dile getirilmeli mi? Değil mi? Bu cümlede yine anlatım bozukluğu olmuş. Her yolda kalan insana yardım etmelisiniz. Bunu nasıl düzenleyelim? Yolda kalan her insana yardım etmelisiniz şeklinde düzenleyelim. Evet, çatı e, yönünden uyumsuzluklar da olabilir. İyi romanlar yazılmak isteniyorsa bu alanda çok eser okumak gerekir. Şimdi gençler, yazılmak edilgenlik eki var, bakın L. İsteniyorsa yine burada istemek, istenmek, yine edilgenlik eki var. Ama bu e, sözcük bakın e, bu fiilimsi etken. Ne yapmalıyız? Yan cümleciklerde veya temel cümlenin yükleminde aynı çatı özelliğini kullanmamız lazım. Yani ya hepsi etken olacak ya da hepsi edilgen olacak. İyi romanlar yazılmak isteniyorsa bu alanda çok eser okunması gerekir diye bunu da edilgen hale getirmeliyiz. Bu demek ki edilgen hali onun.
Evet, bir yıl boyunca devamlı çalışarak kazanıldı. Şimdi çalışarak etken olmuş. Bakın kazanıldığı edilgenlik ekini almış. Biz her ikisini etken veya her ikisini edilgen yapmalıyız. Bir yıl boyunca devamlı çalışarak kazandı dersek, kazandı dersek her ikisi de etken olmuş olur. Veya bir yıl boyunca devamlı çalışarak, çalışılarak kazanıldı. Yani bunu edilgen yapabiliriz. Ee, uyumlu olmasına dikkat edelim. Fiilimsilerle cümlenin temel yargısının çatı özellikleri aynı olmalı demek ki. Evet, devam ediyorum. Noktalama işaretlerinin yerinde kullanılmayışı da anlatım bozukluğuna sebep oluyor sevgili gençler. Yani açıklık ilkesine aykırı davranmış oluyoruz. Anlam belirsizliği olmuş oluyor. Bakalım örneğimize. Yaşlı çınar ağacının altında oturuyor. Şimdi burada acaba virgül var mı, değil mi? Eğer virgül kullanırsak ne olur? Yaşlı bir kimseden söz etmiş oluruz. Yaşlı çınar ağacının altında oturuyor demiş oluruz. Evet sevgili gençler, yine deyimlerin yanlış kullanılması da anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Ee, örneklerimize bakalım. Bu işi çözerse o çözer. Çünkü onun eli uzundur. Her yerde adamı vardır dediğimizde deyimi yanlış kullandık. Bakın eli uzun işte hırsızlık anlamında e, kullanılır. E, kolu uzun demeliyiz biz. Eğer bir insanın çevresinin geniş olduğundan bahsediyorsak e, kolu uzun deyimini kullanmalıyız. Sen ne kirli bohçasındır bilmez miyim? Kirli bohça diye bir kullanımımız olmaz bizim deyimler arasında. Ne deriz? Sen ne kirli çıkısındır bilmez miyim şeklinde kullanırız. Veya herkes kulak kabartmış öğretmenin anlattığı dersi dinliyordu. E, dikkatle dinlemek deyimi arkadaşlar kulak kesilmektir. Dolayısıyla yine deyim e, cümlenin içinde sözü edilen yere göre uygun düşmemiştir. Devam edelim. Zamir eksikliği on sekizinci sırada anlatım bozukluklarından zamir eksikliği nasıl oluyor bakalım. Kardeşini görmeden evden ayrıldı cümlesinde senin kardeşin mi onun kardeşi mi belli değil. Doğrusu kimden akıl aldığını çok merak ediyorum. Senin kimden akıl aldığını merak ediyorum. Onun kimden akıl aldığını merak ediyorum şeklinde senin mi onun mu zamir eksikliği anlam belirsizliğine sebep olmuş. Veya evdeki halıları toplayın, e, yıkamaya götüreceğiz. Şimdi neyi toplayın? Halıları. Sevgili gençler, burada nesne var. Aynısını tekrar kullanmaya gerek var mı sıralı bir cümlede? Evdeki halıları toplayın, yıkamaya götüreceğiz demesi yeterliydi. Bu zamiri gereksiz kullandı bakın. Seni seviyoruz ve sana güveniyoruz cümlesinde sorun var mı? Seni seviyoruz, kimi? Seni ve sana güveniyoruz. Kime güveniyoruz? Sana güveniyoruz. Bu cümlede anlatım bozukluğu yoktur. Yok diye belirtelim şöyle.
Peki bir soruya bakalım sevgili gençler sizlerle. Üniversite sınavında çıkan bir soru bu, deyimlerle ilgili. Sevda Hanım'a bu mahalledeki bütün kadınlar dert yakınır, sorunlarını anlatır. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir demiş soru. Evet, bakıyoruz A şıkkına. Bu mahalledeki bütün kadınlar yerine bu mahallenin bütün kadınları sözü getirilerek. B şıkkı, dert yakınır yerine dert yanar sözü getirilerek. Dert yanar. Bunu kontrol edelim gençler şimdi. Sevda Hanım'a bu mahalledeki bütün kadınlar dert yanar sorunlarını anlatır. Dert yanar. Bakın e, bu deyim bu e, söz grubuna uygun düştü. Öyleyse bu sorunun cevabı ne olacak? B şıkkı olacak. Sevgili gençler, çalışmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.